Tamam Sahip. Elif Emir Öksüz. elif emir oksuz et gmail nokta com. Sayı yüz otuz iki, Şubat iki bin yirmi beş. Seslendiren Ayşe Gümüş. Sayın engeli olan okuyucularımız, hepinize merhaba. Ben engelli olan pek çok okuyucuya sahip bir derginin yazarı olarak uzun bir aradan sonra siz engeli olan bireylere yeniden kelimelerimle ulaşmaktan dolayı çok mutluyum. Efendim, laf salatamızdan memnun kaldıysanız ana yemeğe geçelim. Engelliler birer bireydir. Bizi bir birey, konunun öznesi, ortamın bir parçası olarak muhatap alın derken biraz yanlış anlaşıldık galiba. Son zamanlarda kulağımı tırmalayan, korteksimi gıdıklayan bir kullanım yaygınlaştı. Aslında bana sorarsanız düpedüz öfemizm, eufemizm bu. Engelli demek de kötü veya kaba algılandı galiba sayın engelsizler tarafından. Engeli olan diye bir kullanım türedi. Aslında bireyi ve kimliği önceleyen iki farklı İngilizce kullanımın yansımaları bunlar. Disable dediğimizde kimliği önceleyen bir kullanım söz konusudur. Daha çok Avrupa, hatta İngiltere kaynaklı bu kullanım yıllarca Amerika Akademisi'nde kaba veya aşağılayıcı sayıldı. Yazım kurallarına yön veren Amerikan Psikologlar Derneği A P A, bireyi önceleyen, yani merkeze alan bir kullanımı destekledi. Bu kullanımda İngilizce person with disability ve bu ifadenin çeşitli türevleri benimsendi. Türkçe'ye çevrilirken engelli birey yeterli gelmedi, ifade engeli olan birey olarak dolaşıma girdi. Böylece güya daha nazik ve bireyi önceleyen bir dil tercih edilmiş oldu. Engeli olan birey kullanımı o kadar tuhaf bir kullanıma dönüştü ki sormayın. Sanırım içinde birey geçip söz konusu özneyi bu kadar nesneleştirebilen başka bir kavram yoktur. Geçenlerde yeni sayılabilecek bir tez gördüm. İsmi engeli olan bireylere sahip aileler ifadesini içeriyordu. Açıkça sahip olan ve olunanın hiyerarşisini vurgulayan bu kullanım aynı zamanda kişiyi ailenin üyesi olmaktan da mahrum ediyordu. Engelli insanlar çöl ortasında tek başlarına bulunan ve gerektiğinde birilerinin sahip olabileceği bağımsız nesnelermiş varsayımıyla yazılmış bu kullanım, bireyi önceleyen, yani kişiyi engelinden ibaret görmeyen bir kullanım olduğu için teknik açıdan uygun. Sinirimi zıplatan bu kullanım beni gerçekten nasıl görüyor acaba? Bir aile var, bana sahip, öte yandan ben bir bireyim. Kenarda engelim var, birikmiş biraz param, belki bir hobim, bir yatağım, kafamda üç beş değersiz düşüncem, araya olan ekleyince bireyden mi saymış oldu şimdi bizi bu toplum? Kimliği önceleyen dil de güzeldir. Bu kadar laf kalabalığına gerek yok. Yine de birey merkezde olsun istiyorsanız engelli kadınlar veya engelli öğretmenler gibi kullanımlar da şahane derecede uygundur. Engellilik bu kadar kötü bir şey değil. Ağzınıza almaktan bu kadar imtina etmenize gerek yok.
Lafı bu kadar dolandırmanız bize ya da en azından bana sadece şunu söylüyor. Bence engellilik berbat bir şey. O yüzden mümkün olduğunca söylemekten kaçınmalıyım. Şimdi dünyadan haberler. Otorite Sayın A P A, iki bin yirmi bir yılından beri hem bireyi hem de kimliği önceleyen dilin kullanılabileceğini, gerektiğinde değişimli kullanılabileceğini söylüyor. Grubun tercihinin öncelikli olduğunu fakat tercih bilinmiyorsa her iki kullanımın da kabul edildiğini belirtiyor. Gelişmeleri ülke olarak lütfen yakın takip edelim. Geriden gelmeyelim. Gruptan biri olarak sesleniyorum şimdi. Hem kimlik hem birey merkezli kullanım yerine göre uygundur. Fakat lütfen çok rica ediyorum, engeli olan birey ucubesini derhal bırakın. Sevgilerimle. American Psychological Association iki bin yirmi bir Inclusive Language Guide Second E D A P A Equity, Diversity and Inclusion H T T P iki nokta bölü bölü w w w nokta a p a nokta org bölü about bölü A P A bölü equity tire diversity tire inclusion slash language tire guidelines.